Ayrılırlar.
İnsanları ikiye ayırıyordun ya.
Evet. İkisini de söyleyeyim. Birincisi, insanlar ikiye ayrılırlar.
Evet, söyle hocam.
Dünyayı güzelleştirmek isteyenler, kendi dünyasını güzelleştirmek isteyenler.
Çok güzel. On numara.
İkincisi daha çoktur. Kendi dünyasını güzelleştirmek isteyenler daha çoktur dünyada. Bir de şunu söylemiştik. İnsanlar yine ikiye ayrılırlar. Haklarını isteyenler, haklarından fazlasını isteyenler. Burada da haklarından fazlasını isteyenler çoktur ama onlar da kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Nasıl? Haklarından fazlasını isteyip elde etmiş olanlar, sıranın kendisine geleceği günü bekleyenler. Bunlardan hangisi daha çoktur? Sıranın kendisine geleceği günü bekleyenler daha çoktur.
Hocam, evet.
Yani onlara baktığımızda <coughs> onlar yoksuldur, eziliyordur, horlanıyordur, altta kalmıştır, canı çıkıyordur, emeğinin karşılığını alamıyordur. Ama onlar haklarını istemiyorlar. Büyük bir kısmı. Haklarından daha fazlasını istiyorlar. Rahatsızlıkları ezilmelerinden değil, sömürülmelerinden değil, ezenin, sömürenin kendileri olmayışından kaynaklanan bir rahatsızlıktır.
Evet. Yani insanlar aslında sistemden değil, sistemdeki kendi pozisyonlarından rahatsız oluyorlar.
Yani İsmet Özel diyor, kim Firavun'a karşıysa o Firavun olmak istiyordur. Kim Musa'ysa o piramide karşıdır, mekanizmaya karşıdır.
Eyvallah. Güzel.